Şey ben bir gün e, Sunmarsöf videomda Minecraft oyunu çekip ve kendi evimi göstereceğim demiştim. Evet, göstereceğim kendi evimi. Dünyama geldik, yani kendi evimi göstereceğim ama evim çok karma karışık. Yani bir elmas, altın, demir, tahta, o kadar garip bir ev ki yani yaparken bile çok kötü oldu evim. Ama yine de bence ev çok geniş. Bu evi yapmak için çok uğraştım. Şimdi evi göstereceğim arkadaşlar. Evimi göstereyim bir dakika. Evim burada değil. Arkadaşlar hatta ben size göstereyim böyle. Böyle evimi göstereceğim size. Şey neydi arkadaşlar? Evimi gösterecektim size. Evim buralarda bir yerde. Evim nerede benim evim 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 evim. Evimi bulamadım. Evimi şimdi göstereceğim size ama bulabilirsem göstereceğim. Evim buralarda bir yerde arkadaşlar. Evim tam arkadaşlar çıktı çıktı. Evim nerede? Evim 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 evim. Evim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Sonra göstereceğim ben size evimi. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın ve bay. Hoşçakalın ve